Görev Vakfı'nın Aydınlık ve Ulusal Kanal'ın kullandığı tarihi binayı almak için başlattığı kampanya büyüyor.
Evet. İki hafta önce Ulusal Kanal Aydınlık bir kampanya başlattı.
Evet.
Öncü Gençlik olarak kolları sıvadık. Bütün üyelerimizden katkılarını toplamaya başladık. Beş günde yüz bin lirayı buldu Öncü Gençlik. İlk yüz bini vermişti. Bugün ikinci haftası kampanyanın. Biz bir yüz bin daha yarattık, bulduk. Bütün Öncü Gençlik üyelerimizden. Dedik ki hiç bunu böyle hesapta falan tutmaya gerek yok. Hemen gelelim binamıza bir an önce verelim. Çünkü vakit dar. Binamızı hemen almamız lazım.
Ulusal Kanal canlı yayınına konuk olan Öncü Gençlik Genel Başkanı Barış Demiralay ve Öncü Gençlik yöneticileri topladıkları ikinci yüz bin lirayı Görev Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Önsel'e teslim etti. Böylelikle Öncü Gençlik beş yüz bin lira olan hedefinin iki yüz bin lirasını tamamlamış oldu. Kampanyaya altı aylık bursunu veren de var, ailesinden aldığı harçlığı gönderen de. Kimisi de restoranlarda günlük işlerde çalışıp kazandığı parayı bağışladı.
Bu benim harçlıklarımdan biriktirdiğim paraydı. Onu da binaya destek için.
Sen lise öğrencisi misin?
Evet, biz hepimiz bir davanın içerisindeyiz.
Tamam, bitti. Bu laf yeter.
Ben de.
Bu katkıların kendilerine eksiltmediğini belirten gençler tam tersine cesaret ve özgüven ruhunu arttırdığını söyledi. Deva çıkmazının sadece bir binadan ibaret olmadığını vurgulayan gençler, binanın Türkiye'nin yakın siyasi tarihinin belirlendiği bir nirengi noktası olduğunun altını çizdi.
Bizim destanlarımız bunlardır. O destanları yeniden yaratacak olan siz, öncü gençliğin kahramanlarını.
Binanın kıymetini herkes biliyor. Bir defa aydınlıkçılar yıllardır bu binada binayı karargah olarak kullandığı için bütün o büyük süreçleri, büyük kararları, eylemleri bu binadan aldığımız kararlarla Ulusal Kanal'ın stüdyosundan, aşağıdaki toplantı salonlarından, Aydınlık Gazetemizin manşetinden aldığımız kararla, kararlarla yürüdüğümüz için bir defa deva çıkmazının kıymetini, değerini ve yarınlardaki önemini herkes çok iyi biliyor.
Gençliğin hedefine bütün yönetici ve üyelerin özverisi ve fedakarlığıyla varacağını söyleyen Barış Demiralay, bu katkıların ortak bir amaç uğruna verildiğini ve verdikçe mutlu olduklarını belirtti.
Türkiye'nin bütün dertlerine deva olacak bir tane parti var. Vatan Partisi, bir tane kanal var, Ulusal Kanal, bir tane gazete var, Aydınlık Gazetesi. Yastığının altında birikimleri olmasa da büyük bir tarihsel birikim var, fedakarlık birikim var, inanç birikim var. Ona yaslanarak da bulunmayacak para yok, yapılmayacak iş yok, dikilmeyecek bina yok, kazanılmayacak seçim yok.
Deva çıkmazının her öncü gençlik üyesinin hayatına dokunmuş bir okul, bir yuva olduğunu kaydeden gençler kampanyaya destek çağrısı yaptı.
Hem Türkiye'nin geleceğine, hem partimizin geleceğine, hem kanalımızın geleceğine yatırım yapıyoruz. İnsanlığın geleceğine yatırım yapıyoruz bugün. Buradan onu da ilan etmiş olalım. Yaptığımız yatırımlar, gençliğe yapılan yatırım en büyük yatırımdır. Biz o gençliğe yapılan yatırımın, partimizin yaptığı yatırımın da kıymetini biliyoruz. Bileceğiz ve almaya devam edeceğiz, toplamaya devam edeceğiz.
Tarihi bina için göreve, Ulusal Kanal ve Aydınlık zirveye.